Ben Erzincan'ı her zaman çok sevdim. Eskisi yenisi yani Erzincan'ın manevi havasına bakıyorum ben. Terzi Baba'nın memleketi. Klasik şiirle meşgul olduğum sizce de malum divan şiiriyle. Salih Baba, Şeyh-i Piri Sami Erzincani Hazretleri. Anadolu irfanının en güçlü merkezlerinden biridir Erzincan. Tadına doyum olmaz bir iklimi, manevi iklimi vardır. Taş toprak her yerde aynı, bina her yerde aynı. Ruh dünyasına bakarak söylüyorum bunları. İki gün dolmak üzere geldiğimizden bu yana sanki ayrı bir iklime girmiş gibi, başka bir frekansa geçmiş gibi bir halet içindeyiz. Bir de hani espri yaparlar. Alemde bir Erzincanlılar vardır, bir de diğer canlılar diye. <laughs> Yemekleriyle de, her türlü lezzetiyle de hakikaten unutulur gibi değildir Erzincan. Siz neresini duymak istediniz bilmiyorum ama bende bıraktığı izler bunlar. İnsanımız çok orijinal, çok değerli, içli, samimi, dini İslam'ı güzel anladı, uyguladı, yaşadı bu millet. Tabii evvel emirde hatırda tutmamız gereken, hiç unutmamamız gereken şey, biz bu coğrafyada 1000 seneden beri bulunuyoruz. En çok unuttuğumuz bir husustur bu. 1000 seneden beri buradayız. Nedense zihinlerimiz böyle bir kırılma yaşadı herhalde. Çok daha yeniymişiz gibi, bir kabile devletiymişiz gibi, sıradan bir toplulukmuşuz gibi kendimize karşı saygıda kusur ediyoruz. Halbuki çok köklü, derin, bitmez tükenmez bir hazinenin üstünde yaşıyoruz biz aslında. <coughs> Merhum şairin Necip Fazıl Üstad'ın dediği gibi, paha biçilmez hazineler üzerinde oturup, define sandığı üzerinde oturup dilencilik yapanlara benziyoruz. İşte bize bunları hatırlattı Erzincan. Ülkemizin birçok yerinde bu özellikler elbette vardır ama Erzincan başka. Benim zaafım var yani Erzincan'a. Çok dost edindim de ondan. Erzincanlı birçok dostum oldu. Her birini çok sevdim. İstifade ettim. Çok şükür ki fuar ve imza bahanesiyle de bugün buradayız. Cenab-ı Hak ayırmasın.